Sevgili Melis Sezen, cinsiyet eşitsizliğinin ve şiddetin olmadığı bir gelecek için doğum gününde senin adına kadına yönelik şiddetle mücadele eden Kadın Dayanışma Vakfı'na bağışta bulundum. Doğum günün kutlu olsun. Sevgiler demişsiniz. Irmak, Tuğba, Ayça, Nur, Ceylin, Tiyasu, Fatma Nur, Kerem, Ayça, Miçi, Libra, Selen, Ayşenur, X X, Merve. Sizin ruhunuzdan kocaman öpüyorum. Daha güzel bir hediye olamazdı herhalde. Çok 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 sevgiler.
Bilinmez renkler bir sihirdir o çok zaman. Büyü olur sarar dört yandan, ateş gibi yakar.